Merhaba arkadaşlar, Bilimfen YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sosyal Bilgiler Öğretmeni İsmail Sürek. altıncı üniteyle devam etmek istiyorum. E, altıncı ünitemizin ismi Etkin Vatandaşlık. E, buradaki ilk konumuzun başlığı nasıl bir yönetim? Demokrasi ve demokrasinin temel ilkeleri. Demokrasi, halkın kendi kendini yönetmesi esasına dayanan bir yönetim şeklidir. Demokratik yönetimlerin dayandığı bazı temel ilkeler vardır. Bu temel ilkeler zamanla tüm demokratik yönetimlerin ortak özelliği haline gelmiştir. Demokrasinin temel ilkeleri bazıları şunlardır. Milli egemenlik, özgürlük, katılım, çoğulculuk, çoğunluk, eşitlik. Milli egemenlik ne demek? Yönetme yetkisinin millete verilmesidir. Millet egemenliğini seçimlere katılarak kullanır. Millet bu hakkını geçici olarak seçtiği Cumhurbaşkanı ve milletvekili, milletvekilleri aracılığıyla kullanır. Özgürlük ne demek? İnsanların anayasal ve yasal sınırlar içinde kalmak şartıyla başkalarının özgürlüğünü engellemeden istediklerini düşünebilmesi ve istediklerini inanabilmesidir. Katılım ne demek? Halkın yöneticilerini seçtikten sonra onların yönetimle ilgili kararlarını etkileyebilmesi ve gerektiğinde değiştirmesinde etkili olabilmesidir. Çoğulculuk, farklı görüşlere, anlayışlara, inanışlara saygı gösterilmesidir. Çoğunluk ne demek? Seçimlerde en çok oyu alan kişinin ya da partinin ülkeyi millet adına idare etme hakkına sahip olmasıdır. Eşitlik, tüm vatandaşların kanun önünde aynı haklara sahip olmasıdır. Demokratik yönetimlerde insan haklarına saygı esastır. Bu nedenle temel hak ve özgürlükler anayasayla güvence altına alınmıştır. Yönetim biçimlerine bakalım.
Tarih boyunca <clears throat> devletlerin yönetim biçimleri ve hakimiyet kaynağı farklı olmuştur. Tarihte uygulanan bazı yönetim şekilleri şunlardır: Cumhuriyet, monarşi, oligarşi ve teokrasidir. Şimdi çocuklar, fazla uzatmadan hepsini bir cümleyle açıklayalım. Cumhuriyet de deyince bu aklımıza gelecek. Halk ülke yönetiminde söz sahibidir. Yani halkın egemenliği varsa biz bu, buna cumhuriyet yönetimi diyoruz. Yani günümüzde, günümüzdeki sistem. Monarşi, mona, mono zaten tek demek. Monarşi tek kişinin söz sahibi olduğu yönetim anlayışıdır. Mesela Osmanlı Devleti, ondan sonra Avrupa'daki imparatorluklar tek kişi söz, söz sahibi olduğu için biz buna monarşi örnek verebiliriz. Oligarşi ne demek? Oligarşi yönetme yetkisini bir grubun elinde olmasıdır. Yani seçkin bir zümre tarafından yönetilmesidir ülkenin. Buna günümüzde hangi ülkeye örnek verebiliriz? Suriye oligarşi ile yönetilmektedir. Yani Esed ailesi tarafından Suriye yönetilmektedir. Buna oligarşi örnek verebiliriz. Teokrasi ne demek hocam diyorsunuz? Teokrasi devletin dini kurallarla yönetilmesidir. Peki hocam Osmanlı Devleti monarşiye mi giriyor, teokrasiye mi giriyor? Osmanlı Devleti monarşiye giriyor. E, teokrasi de kısmi olarak vardır. bin beş yüz on yedi Yavuz Sultan Selim Mısır'ı fethettikten sonra halifelik Osmanlı'ya geçmiştir. Halifelik Osmanlı geçmesinden, e, geçmesinden sonra Osmanlı Devleti teokrasi ile yönetilmeye başlamıştır. Yani halifeliğin Osmanlı'ya geçmesiyle dini kurallar Osmanlı Devleti'nde etkili olmuştur. Bir ikinci konumuza geçelim. Burada yasama, yürütme, yargı ne demek onu öğreneceğiz. Üç kuvvet olarak kalemimi hemen alayım. Yasama yetkisi. Yasama devletin kanun yapma, değiştirme ve yürürlükten kaldırma yetkisidir. Ülkemizde kanun yapma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Anayasada belirtildiği gibi yasama yetkisi Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndir. Bu yetki devredilemez. Peki meclisin bazı yetkileri var. Bunlar hangileri? Kanun yapmak ve kaldırmak, Genel ve özel af ilanına karar vermek, para basılmasına karar vermek, savaş ilanına karar vermek. Biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi altı yüz milletvekilinden oluşur ve bu seçimler beş yılda bir yapılmaktadır. Yürütme yetkisi kime ait peki? Yürütme, meclisin yaptığı yasaları uygulamadır. Başka bir ifadeyle kanunlar çerçevesinde ülkenin yönetim, yönetilmesidir. Yürütme yetkisi ülkemize kime ait? Cumhurbaşkanı yürütme yetkisini kullanmaktadır. Peki Cumhurbaşkanı'nın bazı görev ve yetkileri vardır. Bunlardan birkaç tanesi: Cumhurbaşkanı devletin başıdır. Milletler arası anlaşmaları onaylar ve yayımlar. Cumhurbaşkanı yardımcıları ile bakanları atar ve görevlerine son verir. Bak, atamak yürütüyor, yani bir yerden başka bir yere yürütüyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Başkomutanlığını temsil eder. Yani bir ülkede yasama yetkisi kime ait? T B M M, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait. Yürütme yetkisi kime ait? Cumhurbaşkanı'na ait. Yargı yetkisi ise bağımsız mahkemelere aittir. Yargı, toplum hayatında ortaya çıkan hukuka aykırılıkları belirleme, uyuşmazlıkları çözme ve yasalara uymayanları cezalandırmaktır. Bu yetki kime ait? Bağımsız mahkemeler ve tarafsız mahkemelerce yürütülür. Ülkemizdeki bazı yüksek mahkemeler, Anayasa Mahkemesi, Danıştay ve Yargıtay. Anayasa Mahkemesi yazılı temel hak ve özgürlükleri korumak amacıyla T B M M tarafından çıkarılan kanunların anayasa uygunluğunu denetler. Danıştay ne yapar? Bakın, Danıştay'la Yargıtay'ı ayırt etmek için Danıştay idaridir, idari yargıdır. Yargıtay adli yargıdır. Farklı bir şekilde ayırt edebilirsiniz. Danıştay idari yargı, Yargıtay ise adli yargıdır. Bir ülkede kuvvetler ayrılığının olması o ülkenin demokratik olduğunu gösterir. Yani hocam ne demek istiyorsunuz? Yasama, yürütme ve yargı birbirinden ayrıysa, birbirinden bağımsız ise biz ona kuvvetler ayrılığı diyoruz. Eğer bir yerde kuvvetler ayrılığı varsa o ülke demokratiktir. Eğer kuvvetler birliği varsa, yani yasama, yürütme ve yargı tek kişide toplanıyorsa o ülke demokratik değildir.
Üçüncü konumuzdan devam edelim. Burada siyasi parti ne demek, medya ne demek onu öğreneceğiz çocuklar. Yönetim karar alma sürecini etkileyen unsurlar hangileri? Bakalım. Ülke yönetiminde her ne kadar yöneticiler söz sahibi olsa da bu hakları sınırsız değildir. Ülke yönetiminde ve yöneticilerin karar almalarını kanunlar çerçevesinde siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, medya ve bireyler etkilidir. <clears throat> Siyasi partilere bakalım. Siyasi görüşlerini ve programlarını devlet yönetimine uygulayabilmek için seçim yoluyla yönetime gelmeye çalışan teşkilatlara biz siyasi parti diyoruz. Sivil toplum kuruluşlarına bakalım. Devletin dışında bir takım siyasal, kültürel, ekonomik ve sosyal faaliyetleri yürüten gönüllü kuruluşlara biz sivil toplum kuruluşu adı veriliyor, veriyoruz. Hukuk devleti uygulamalarının desteklenmesine ve demokratik hakların geliştirilmesinde katkı sağlardır. Toplumun gelişmesinde, aydınlanmasında ve korunmasında bazı sorunların çözümünde önemli roller üstlenmektedir. Medyaya bakıyoruz. Gazete, dergi, radyo, televizyon ve genel ağ yani internet gibi kitle iletişim araçlarına medya denir. Medyanın topluma yönelik bir takım görevleri vardır. Bunlardan bazıları şunlardır. bir. Toplumun toplumsal değer ve amaçların belirginleşmesinde yardımcı olmak. iki. Bilgi ve eğitim düzeyinin yükselmesine yardımcı olurlar. üç. Kültürün geliştirilmesine ve bireyin ilerlemesine katkıda bulunurlar. Bireylere bakalım. Bireyler seçme ve seçilme hakları kullanarak toplu ve bireysel eylemler, gösteriler yaparak yönetime doğrudan veya dolaylı olarak etki edebilirler. Bireyler toplumsal bir sorunu kendilerine verilen haklar doğrultusunda demokratik bir tutum izleyerek çözmek için yöneticileri harekete geçirebilirler.
Dördüncü konumuza geçelim. Burada hayatın içinde demokrasi konusunu işleyeceğiz. Bu şekilde yapalım. Toplumsal hayatımızdaki demokrasinin önemi. Kalemi hemen alayım. Bir toplumda insanların farklı düşüncelere sahip olması o topluma zenginlik katar. Demokratik bir toplumda insanlar birbirlerinin farklı düşüncelerine saygı gösterirler. Demokratik ülkelerde toplumsal yaşam eşitlik, hak ve adalet üzerine kuruludur. Toplumsal düzenin korunması için insanların birbirine hak ve özgürlüklerine saygı duyması gerekir. Demokratik değerleri benimsenmiş toplumlar: bir. Özgür, eleştirel, düşünen bireylerden kuruludur. iki. Eğitimli bireylerden oluşan bir toplum oluşturmayı amaçlarlar. üç. Birbirlerine saygı duyar ve düşüncelerine özgürce ifade edecek ortamlar sağlar. dört. Bir haksızlık olduğunda sessiz kalmazlar, haklarının aranmasını sağlarlar. Bir de şanlı direniş diye bir başlığımız var. Burada on beş Temmuz'u anlatacağım. Ülkemiz demokrasiyle yönetilmektedir. Biliyorsunuz Cumhuriyet ile yönetiliyoruz. Buna göre ülke yönetiminde görev alanlarının değişmesi sadece seçimle olur. Ancak bazı dönemlerde darbeler yapılarak demokrasiye müdahale edilmiştir. Yönetime zorla el konulmuştur. Mesela Türkiye'de şu ana kadar bir, iki, iki defa darbe yapılmış. Bir, birincisi bin dokuz yüz altmış darbesi, ikincisi bin dokuz yüz seksen darbesi, bir de on beş Temmuz'da iki bin on altı yılında bir darbe girişimi yaşandı. Ama e, Türk halkı hepsi el ele, el ele vererek bu darbeye karşı durmuştur. Peki bu darbenin içeriğine bakalım. on beş Temmuz gecesinde darbeciler Boğaziçi Köprüsü'nü ve önemli yolları kapattılar. T R T'yi ele geçirdiler. Cumhurbaşkanı'na suikast te-, e, teşebbüsünde bulundular.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, Cumhurbaşkanı Külliyesi'ni, polis karargahlarını, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın binalarını uçaklarla, helikopterlerle bombaladılar. Bu darbe girişimi karşısında Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla halk darbecilerin toplarına, tüfeklerine, tanklarına, uçaklarına karşı canı pahasına sokağa çıkarak tehlike oluşturabilecek yerleri kuşattı ve Cumhuriyete, devletin bütünlüğüne sahip çıkmıştır. Ülkemizin birliğine ve vatanımızın bölünmez, bölünmezliğine, millet egemenliğine tehdit oluşturan kalkışmanın yaşandığı on beş Temmuz günü demokrasi ve milli birlik olarak günü olarak kabul edilmiştir. Bir sonraki konumuza geçelim. Temel hak ve ödevlerimiz hangileri, ona bir bakalım. İnsan olarak doğuştan sahip olduğumuz bazı haklar vardır. Bu temel haklarımız ve ödevlerimiz anayasa ile güvence altına alınmıştır. Hak ve sorumluluklarımızın devlet tarafından anayasalarla koruma altına alındığı toplumlarda bireyler kendilerini daha güvende hisseder. Bazı haklarımız doğuştan itibaren bizimleyken bazı haklarımız bize sonradan verilir. Şimdi anayasamızda temel hak ve hürriyetler için üç ana başlık var. bir. Kişi ve hak ödevleri. iki. Sosyal ve ekonomik haklar ve ödevler. üç. Siyasi hak ve ödevler. Peki kişi ve hak ödevleri hangileri? bir. Yaşama hakkı. iki. Kişi dokunulmazlığı hakkı. üç. Özel hayatın gizliliği. dört. Konut dokunulmazlığı hakkı. beş. Haberleşme hürriyeti. altı. Yerleşme ve seyahat hürriyeti. yedi. Din ve vicdan hürriyeti. sekiz. Düşünce ve kanaat hürriyeti. Sosyal ve ekonomik haklar hangisi? bir. Eğitim ve öğrenim hakkı. iki. Çalışma ve sözleşme hürriyeti. üç. Konut hakkı. dört. Sosyal güvenlik hakkı. beş. Sendika kurma hakkı. altı. Grev hakkı. yedi. Sağlık hizmetleri ve çevrenin korunma hakkı. Siyasi hak ve ödevler dört tane.
Daha fazla da dört tane siz bilin yeter. Seçme ve seçilme hakkı, <clears throat> vatandaşlık hakkı, vatan hizmeti ve vergi ödevi, dilekçe hakkı. Şimdi bazı hak ve ödevlerimiz var. Tam bunların çoğunu e, burada e, anlattım da birkaç tanesinin içeriğine bakalım bir. E, mesela yaşama hakkı ne demek? En temel hakkımızdır. Bu hakkımız olmadan diğer haklarımızı kullanamayız. Yani yaşamazsan diğer haklarını kullanamazsın. O yüzden en temel hakkımız hangisiymiş? Yaşama hakkı. <clears throat> İki, eğitim ve öğrenim hakkı. Herkes kişisel özelliklerine, isteğine ve başarılarına göre çeşitli okullara gidebilir. İstediğin okula gidebilirsin, kimse bunu engelleyemez. Üç, kişi dokunulmazlığı hakkı. Bir, bu hakkın bir gereği olarak bir kişinin isteği olmadan ya da yasalarla belirtilen durumlar dışında vücut bütünlüğüne kesinlikle ve kesinlikle dokunulamaz. Türk Anayasası'nda tanınan bir haktır. Özel hayatın gizliliği. Herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Kimse bu hakkınıza dokunamaz. Seçme ve seçilme hakkı. Ülkemizde milletvekili seçme ve seçilme yaşı on sekizdir. on sekizdir. Kimse bu hakkınıza karışamaz, engelleyemez. Dilekçe hakkı ne demek? Karşılaşan herhangi bir sorunun çözümü için yetkili makamlara dilekçeyle başvurabilirsiniz. Vatan hizmeti ve vergi ödevi, askerlik yapmak, vergi vermek, kanunlara uymak ve seçimlerde oy kullanmak vatandaşlık görevlerimizdendir. Konut dokunulmazlığı hakkı anayasaya göre kimsenin konutuna kanuni zorunluluklar dışında izinsiz kesinlikle girilemez. Bir sonraki ve son konumuz altıncı ünitenin son konusu kadın. Hemen kalemimi alayım. Kadın ve toplum. Dünden bugüne Türk kadını. Eski Türklerde kadına büyük değer verilirdi. Devlet yönetimde Hakan'ın yanında eşi olan Hatun da etkiliydi. Hakan ile Hatun yabancı ülkelerin temsilciliklerini beraber kabul ederdi. Hatun çeşitli törenlerde, siyasi meclislerde Hakan'ın yanında bulunur. Hakan, Hatun gerektiğinde Türkan unvanı ile devleti e, idare ederdi.
Türkiye Selçukluları Danişmentlerinde de kadınlar önemli rol oynamıştır. Mesela Anadolu Selçuklu, yani Türkiye Selçuklu dedi, Anadolu Selçuklu Devleti'dir. Mesela Türkiye Selçuklularında birinci Kılıç Arslan'ın hanımı Ayşe Hatun, ikinci Kılıç Arslan'ın kızı Gevher Nesibe Hatun toplumda sözü geçen kadınlardandır. Kadınların teşkilatlanıp gelişmesi için Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı, dünyanın ilk kadın teşkilatı olan Bacıyan Rum, burayı not edin, teşkilatını yani Anadolu Kadınlar Birliği'ni kurmuştur. Gerek Birinci Dünya Savaşı gerekse Kurtuluş Savaşı sırasında Türk kadını kahramanca üstüne düşen görevleri ve fedakarlığı yerine getirmiştir. <clears throat> Pardon. Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle Atatürk ve Meclis kadınların bu fedakarlıklarını unutmadı. Cumhuriyetle birlikte yönetimde toplumsal ve ekonomik alanlarda kadınların erkeklerle eşit haklara sahip olması gerek ilgili birçok çalışma ve yenilik yaptı. Kadınlar me, pardon, Medeni Kanunla bin dokuz yüz yirmi altı meslek, mülkiyet edinme, boşanma, mirastan eşit pay alma, şahitlik gibi toplumsal ve ekonomik konularda erkeklerle eşit hale gelmiştir. Peki Türk kadını hangi yıllarda siyasi haklarını almıştır? Çocuklar, bir şifre vereyim size. Şifresi B M V. Şimdi bin dokuz yüz otuz yılında Türk kadını belediye seçimlere seçme ve seçilme hakkını kazanmıştır. bin dokuz yüz otuz üç yılında Türk kadını muhtar olma ve muhtar seçme hakkını elde etmiştir. bin dokuz yüz otuz dört yılında Türk kadını vekillik yani milletvekilliği e, seçme ve seçilme hakkını elde etmiştir. Yani otuz, otuz üç, otuz dört B, M, V şifresi bu, aklınızda tutun. Yine Türk kadını siyasi haklarına birçok ülkeden daha önce kavuşmuştur. Kendi alanda ilk olan kadınlarımıza bakalım. Bir, Sadiye Ardahan, ilk kadın belediye başkanımız. Gül Esin, ilk kadın muhtar. Evet, buraya gidip muhtarlık yerini görmüştüm. Gül Esin, Aydın'ın Karpuzlu ilçesinde bir köyüne bağlı bir yerde e, muhtarlık yapmıştır. Türkiye'nin ilk kadın muhtarıdır. Lale Aytaman ilk kadın valimiz. Türkan Akyol ilk kadın bakan. Tansu Çiller ilk kadın başbakandır. Türk kadınları günümüzde yönetimde, toplum hayatında önemli bir role sahiptir. Kadın ve erkek arasındaki cinsiyet ayrımı ortadan kaldırılmış ve bu eşitlik yasalarla koruma altına alınmıştır. Toplumsal yaşamda iş, meslek edinme, yönetme gibi alanlarda kadınlara, çocuklara ayrıcalık tanınmıştır. Biz buna pozitif ayrımcılık adını veriyoruz. Ülkemizde kadınlara pozitif ayrımcılık, ayrımcılık yapma, ekonomik, siyasal ve toplumsal temsil hakkını tanıma gibi olumlu tutum ve davranışlar sergileme gibi kadına şiddet ve cinsiyet ayrımcılığı gibi olumsuz tutum ve davranışları sergileyen kişilerde görülmektedir. <clears throat> Yani çocuklar, bu konumuzda kadınlara verilen hakları öğrendik. Kadınlara değer vermemiz gerektiğini öğrendik. Son olarak bunu söylemek istiyorum. Kadın yaşamdır, kadını öldürme. Bu şekilde altıncı ünitemizi bitirdik. Lütfen e, Sadık Uygun ve Çanta Yayınlarından Etkin Vatandaşlık ünitesini bitiriniz.